Merhaba değerli izleyenler. Almanya'ya sığınma başvuruları sürekli gündemde. Kürdistanlar özellikle son 90'lı yıllardan sonra Avrupa'ya ve merkez olarak da Almanya'ya sığınma başvurularında bulunuyor. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki Almanya'da çeşitli sorunlar var. Özellikle son birkaç yıl içerisinde Almanya'da artık kampların dolması ve değişik ülkelerde, özellikle Suriye'de ve Orta Doğu'da, yine diğer Balkan ülkelerinde Rusya Savaşı'ndan sonra özellikle Almanya büyük bir yığınak oldu ve yüz binlerce sığınmacı Almanya'ya başvurdu. İşte bunun doğurduğu kötü sonuçlar da ortaya çıkmaya başladı. Özellikle bu en çok da Kürdistanları etkiledi ve Türkiye'den gelip sığınma başvurusunda bulunanları etkiledi. Şimdi değerli izleyenler, baktığımız zaman Almanya genelinde çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalmış durumda. Sığınmacılar, özellikle Kürtler mağdur durumdalar. Çünkü son birkaç yıl içerisinde, özellikle son bir yılda Alman devleti artık Türkiye'den gelen Kürt sığınmacıların başvurularını reddediyor çoğunlukla. Yani %80-90 civarında bir red söz konusu. Söylentiler var, açıklamalar vardı ama ilk defa İçişleri Bakanlığı resmi olarak Kürtleri telaffuz ederek Kürt sığınmacılara ilişkin bir açıklamada bulundu. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Almanya İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre 2023 yılında Almanya'ya yapılan sığınma başvurularının %84'ünün Kürt olduğunu belirledi. Bu çok ilginç bir durum. Yani Almanya'ya 2023 yılında sığınma başvurusunda bulunanların %84'ü Kürtlerden oluşuyor değerli izleyenler. Kabul oranları ise rekor seviyede düşüşle gerçekleşti. Bakanlığın Hristiyan Birlik Partisi'nin soru önergesine verdiği cevaba göre 2021 yılında 7.067, 2022 yılında 23.938, 2023 yılında ise 61.181 kişi Türkiye'den gelerek Almanya'da iltica başvurusunda bulundu değerli izleyenler. Başvuruların sayısı katlanarak artarken kabul oranları ise giderek düşüş göstermiş durumda. 2021 yılında %40.5 olan kabul oranı 2023 yılında %13.1'e kadar gerilemiş durumda. Şimdi Kürtlerin başvurularına baktığımız zaman Kürtlerin başvuru oranı ne kadardır ona bir bakalım. 2023 yılında Almanya'ya iltica eden 61.181 kişiden 51.407'si Kürt olduğu açıklandı. Bu ilginç bir rakam. Tekrarlıyorum, 61.181 kişi başvurmuş, sığınma başvurusunda bulunmuş Almanya'ya. Bunların 50.407'si Kürt olduğunu söylemiş değerli izleyenler. Kürtlerin sığınma başvurularının kabul edilme oranı ise çok ilginç. 2021 yılında %11.1 iken 2023'te bu 4.3'e kadar gerilemiş durumda. Bu da aslında Alman devletinin biraz da yoğunluklu olarak Türkiye'den gelen Kürtlerin sığınma başvurularını büyük oranda %95 oranda reddettiği anlamına geliyor. İçişleri Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. FISA bir açıklama yapmıştı ve demişti ki gelip bizde sığınma başvurusunda bulunanların büyük bir çoğunluğunun gerekçesi olmayışından dolayı gerçek anlamda sığınma hakkı elde etmek Durumunda olanların hakkı yeniyor gibi bir açıklama da yapmıştı. Hatırlarsanız aylardır yasalar çıkarılıyor. Çalışmak ya da burada oturum sahibi olma ya da Duldunglu olanların çalışması, 3 ay kaldıktan sonra çalışma müsaadesi, birçok kanun teklifi var. Mecliste geçen birçok kanun da var. Hatta 29 Mart'tan önce gelenlere ilişkin yasa çıkarılmıştı. O yasa halen yürürlüğe girmedi. Kimisi Mart'ın başında yürürlüğe giriyor diyor. Kimisi Haziran'ın başında yürürlüğe giriyor diyor. Yani bu konuda resmi bir veri, bir açıklama da yok. Dolayısıyla bir muğlak durumu var. Sığınma başvurusunda bulunan Kürtlerin büyük bir bölümü şu anda gerçekten de kamplarda inanılmaz şartlarda yaşıyor. Yani karşılaştığımız, bize gelen mesajlar, sohbet ettiğimiz, gelip Almanya'ya sığınma başvurusunda bulunanlara yönelik gerçekten de ciddi kötü bir muamele söz konusu. Sadece Kürtlerde değil aslında baktığınız zaman, çünkü Almanya İçişleri Bakanlığı bu konuda açıklama da yapmıştı. Yani artık barınacak yer kalmadığını, birçok aile çadırlarda kalıyor. Nasıl? Evet, zaman zaman görüntüler paylaşılıyor ve büyük sport hallerde çadırlar kurulmuş, bölünmüş aileler yan yana kalmak zorunda kalıyor. Hijyenik ortamlar yok. Yemek, yiyecek, içecek bakımından çok sıkıntılı bir durum var. Ayrıyeten sığınmacılara ilişkin yeni yasalar çıkarılıyor. Kart meselesi çıkarıldı. Yani nakit para vermekten ziyade alışveriş için kart, birçok eyalet bunu hayata da geçirmeye başladı. Yani aslında buradaki mültecileri bıktırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor bazı eyaletler özellikle. Bu konuda sınır dışılar kolaylaştırıldı. Onu söyleyelim. Almanya'ya entegre olmayan, Almanya'da özellikle işsiz yaşayan, çalışmayanlara yönelik ciddi önlemler almaya başladı. Ama öte taraftan çalışmak isteyip de çalışma izni alamayanlar var. Yani benim denk geldiğim birçok insan var, mesaj atanlar var. İş buluyorlar, iş başvurusunda bulundukları halde kendilerine iş müsaadesi verilmeyen belki de on binlerce mülteci var şu anda burada. Bir yandan Almanya'nın iş gücüne ihtiyacı var. Öte taraftan da Avrupa'da ya da Almanya'da yaşayan on binlerce çalışmak isteyen bu mültecilere neden oturma hakkı verilmiyor, neden çalışma müsaadesi verilmiyor? Hatta çalışan birçok insanın da gözaltına alınıp sınır dışı edilmeyle tehdidiyle karşı karşıya olduğunda yine yansıyor kamuoyuna. Bütün bunlara baktığımız zaman Almanya'nın bir göç politikası var. Evet, doğrudur. Almanya'nın kalifiye eleman ihtiyacı var. Evet, bu da doğrudur. Ama sadece 2023 yılında eğer 51 bin Kürt mülteci gelmişse bunların %90'ı gençlerden oluşuyor değerli izleyenler. Aileli olarak da gelenler var, doğrudur ama gerçekten de Kürdistan'da özellikle Türk metropollerinde pırıl pırıl gençlerin tamamı, birçoğu da üniversite mezunudur. Kalifiye eleman dedikleri işte bunlardır. Ama Alman devletine buradan bir çağrı yapalım. Bu gelip sığınma başvurusunda bulunanlara lütfen gerekli çalışmaları için gerekli kolaylığı gösterin. Hem işçi arıyorsunuz, bu konuda ihtiyacınız var, hem de 51 bin kişiyi neden değerlendirmiyorsunuz? Bunlardan birçoğu çalışmak istiyor, kalifiye elemandır ve birçok mesleği vardır. Bunları lütfen Özellikle Kürt gruplara, gelen Kürt mültecilere yönelik özel birimler oluşturarak, kamp kamp dolaşarak bu insanları lütfen Almanya'ya entegre olabilmeleri açısından bu insanlara bir iş imkanı sağlayın ki burada hem Alman devletine bir fayda sağlamış olunur hem de buraya gelen mülteciler o zorluklar, zor koşullar altında Job Center'ın ya da Hartz IV eskidendi, o devlet yardımını almamaları için bence devletin de bir teşvikte bulunması gerekiyor. Çünkü on binlerce insan sadece 2023 yılında 51 bin insan gelmişse öncesini de sayarsak 5 yıldır oturum almayanlar var, 10 yıldır oturum almayanlar var. Toplamına bakarsak 200 bin, 300 bine yakın insan ediyor. Bu büyük bir iş gücüdür bu aynı zamanda. Alman devleti bu konuda umarız ki gerekli adımları atar ve özellikle Kürt mültecilere yönelik daha farklı, daha tutarlı, daha erken bir yöntemle bunun önünü alır diye bunu duyuralım. Şimdi değerli izleyenler, bir istatistik daha var. Diğer vatandaşlara ilişkin de bir istatistik İçişleri Bakanlığı tarafından paylaşılmış. 2021-2023 yıllarında 20.441 Türk vatandaşı Almanya'ya gelerek eğitim ya da çalışmak amacıyla oturum almış. Bu da ilginç bir gelişme. Yani bunlar sığınma başvurusunda bulunmadan 2021 ile 2023 arası 2 yıl içerisinde 20 bin insan gelip burada oturum sahibi olmuş. Oturum alanlar arasında en büyük grubu da yine 6.774 kişiyle öğrenciler oluşturmuş, öğrenci olarak gelinmiş buraya. Daha sonra burada iş bulup çalışmışlar ve oturum sahibi olup bir daha da ülkelerine geri dönmemişler. Bir de böyle bir durum var. Tabii biliyorsunuz Almanya'ya gelme yöntemleri çoktur. Yani ilticacı, mülteci olarak, sığınmacı olarak gelebilirsiniz. Mavi kart olarak gelebilirsiniz. Bunlar çok zor da değil aslında baktığınız zaman ama iş bulmayla alakalıdır. Özellikle mavi kart alıp gelmenin koşulları biraz daha işverenler açısından ağır olduğundan dolayı çok yavaş işliyor bu. Üniversite mezunu olması, gelirinin en az eski şeyle 4500, şu anda 3500 aylık göstermeleri, ev tutulması, sigortalı olması vesaire. Bütün bunlar yan yana getirildiği zaman aslında Almanya'ya gerçekten de size güvendiğiniz, inandığınız bir eleman lazım ise Almanya'dan, Türkiye'den ve kalifiye işte şeyi varsa, mesleği varsa, eğitimi varsa onu getirmek o kadar da zor değil. Ama dediğim gibi bunun bir külfeti vardır ve bunu eğer işveren göğüslerse çok da kolay diyebiliriz. Değerli izleyenler, birkaç gün sonra, birkaç gün içerisinde bu konularla ilgili bir avukatı yayına alacağım ve bu avukat hem orada sizin sorularınızı da yanıtlayacak hem de son durum nedir? Bu mülteci yasasıyla ilgili yeni değişiklikler de var biliyorsunuz. Bütün bunlara da birkaç gün içerisinde bir bu işin uzmanı bir avukatla da canlı yayında Adem Karaçoban'ın YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.